Evet efendim, selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan ben. Efendim bugün Balıkesir Gönen merkezde iki katlı bir evimizin çekimi için geldik. Aynı zamanda yanında bahçesi de olan e, bir yerin çekimine geldik. Yerimiz iki katlı üç artı bir evimiz var. Oturulabilir, masrafsız, doğalgazı bağlı. Aynı zamanda büyükçene çatısı var. Hemen yan tarafında ayrı tapulu, o da dahil olmak üzere yüz seksen metrekare arsa olarak bahçesi var. İçerisinde yetişkin meyve ağaçları var. Evet, buranın detaylı çekimleri Bahçeli Hobi Evleri YouTube kanalımda. Başlık kısmında fiyatını görebilirsiniz. Açıklamaların hemen detayında diğer videolarımızın linki mevcuttur. Oradan da diğer ilanlarımıza bakabilirsiniz. Burası Gönen merkeze beş yüz metre. Yeni yapılacak olan otogara hemen e, elli metre, yüz metre yolun diğer tarafında yeni otogar yapılacak. Merkezi lokasyonda güzel bir yer, üç yüz altmış metrekare iki tapudan oluşan iki kat içerisinde olan iki kişi, üç kişi alabilen bir yer. Bu yerin yeni alıcısına hayırlı ve uğurlu olsun diliyorum.